Yeşilçam'ın efsanelerini unutulmaz rolleriyle hatırlatmak, pazar sürprizinin klasiklerinden biri haline geldi. Bu hafta konuğumuz Yeşilçam'ın yaşayan efsanesi Perran Kutman.
Yeşilçam yıllarıyla sinemayla tanıştı.
Allah'ım Allah'ım! Hayret, biz şimdi zengin mi olduk?
Ne zengini kız, milyoner oldum.
Hababam sınıfının Hürrem hocası,
Adım Hürrem. Yaşım otuz beş. Ve ben bir kızım.
Gırgıriye'nin Sabahati oldu.
Anacığım, biz birbirimizi severiz bayramla. Sana zengin kocalar layık. At şu yüzüğü! Hop! Attı, attın işte!
Sinemada filmleriyle,
Ay!
Yaz kızım. iki yüz torba çimento, yirmi kamyon çakıl, on beş tane kapı.
Şakir!
Aa, hoş geldin karıcığım.
ekranda dizileriyle güldürdü.
Günaydın. Sağ ol. Oturun. Bu kurbağa geçen biyoloji dersinden mi kaldı tam?
Özel hayatı ve yıllardır devam eden evliliğiyle, oyunculuk gücü ve örnek kişiliğiyle Perran Kutman'ın portresi geliyor.
Ben ondan iki yaş büyüğüm. <laughs>
Günaydın, günaydın, günaydın. Hava ne kadar güzel. Ah!
Türk sinemasının efsanelerinden Perran Kutman, tiyatroyla başlayan kariyerinde sinemaya yetmişli yıllarda geçti. Kutman'ın ilk filmlerinden biri Kemal Sunal, Zeki Alasya, Metin Akpınar ve Halit Akçatepe'nin başrol oynadığı Köyden İndim Şehire filmiydi.
Ah, altınlara bak! Ne kadar da çok değil mi? Hepsi bizim mi bunların?
Bizim ya, hepsi bizim bu altınların.
Filmde Metin Akpınar'ın oynadığı Hayret karakterinin eşi Gülsüm olarak izledik onu.
Allah'ım Allah'ım! Hayret, biz şimdi zengin mi olduk?
Ne zengini kız, milyoner oldum.
Yeşilçam'ın en iyi filmlerinden Mavi Boncuk'ta hizmetçi rolüyle yer aldı Kutman.
Kim bu gecenin bu saatinde? Mani patlama, geliyorum.
Kamil Usta da bayıldı.
Köyden İndim Şehire'nin devamı niteliğindeki Salak Milyoner filmiyle bir kez daha beyaz perdede gösterdi kendini.
Kolay gelsin.
Taze bezelye yapıyoruz akşama.
İyi yapın yapın. Sizinkilerden ne haber? Bulamadılar mı hala bir şey?
Ne bileyim, uğraşıyorlar işte.
Hababam sınıfının Hürrem hocası olarak tanımıştık Perran Kutman'ı. Başarılı oyuncu, hayat bilgisinin idealist tarih öğretmeni Afet Güçverir karakteriyle Türkiye'ye bir öğretmen karakterini daha çok sevdirdi.
Adım Hürrem. Yaşım otuz beş. Ve ben bir kızım. Kız oğlan kız.
Ne diyor bu ya? Deli mi acaba?
El değmemiş, bozkırda açan bir tek gül gibi. Yalnız ve vahşi. Esen yelin ürpertisiyle titreyen ama kendini asla teslim etmeyen bir kız. Saf, masum, küçük bir güvercin gibi.
Hababam sınıfının en renkli karakterlerinden birine hayat veren Perran Kutman bu filmle birlikte büyük çıkış yakalamıştı.
Günaydın, günaydın, günaydın. Hava ne kadar güzel. Ah, insan koşmak, dans etmek, şarkı söylemek istiyor. Ah sen, ah sen yok musun? Yüreğimi oynattın. O ne biçim şakaydı kafir.
Günaydın Hürrem Hanım.
Ah, günaydın Ekrem.
Metin Akpınar'la birlikte pek çok filmde rol alan Perran Kutman, yine Akpınar'la birlikte oynadığı Petrol Kralları filminde Şukufe karakterine hayat verdi.
Allah senin cezanı versin inşallah yağ gibi. O ne? Anneciğim.
Levent Kırca'nın az sayıdaki sinema filminden biri olan Ne Olacak Şimdi de rol alan Perran Kutman, Yeşilçam'ın efsane sahnelerinden birinde oynadı Şener Şen'le.
Yaz kızım. iki yüz torba çimento, yirmi kamyon çakıl, on beş tane kapı.
Şakir!
Aa, hoş geldin karıcığım.
Yeşilçam'ın efsanelerinden Gırgıriye serisinde Sabahat karakteriyle izlediğimiz Perran Kutman, filmdeki performansıyla çok güldürdü.
Anacığım, biz birbirimizi severiz bayramla. Sana zengin kocalar layık. At şu yüzüğü! Hop! Attın, attın işte!
seksenli yılların sonunda sinemadan televizyona geçiş yapan Perran Kutman, efsane dizi Perihan Abla'nın başrolündeydi.
Perihan abla başladığına göre ben artık gidebilirim değil mi Cemil Bey?
Tamam da önce bir içeri götür, arkadaşlarla tanıştır, etrafı bir gezdir.
Peki. Birkaç takım da elbise hediye et bana.
Nasıl yani?
Aman canım, şey şaka şaka, şaka yaptım.
Perihan abla da Perran Kutman, usta oyuncu Şevket Altuğ'la birlikte milyonların sevgilisi oldu.
Aklıma müthiş bir fikir geldi Perihan.
Ne, ne geldi Şakir? Senin adın Perihan mı?
Hayır. Senin adın Perihan. Onun adı Naciye, dedikoducu.
Bırak şimdi sen adımızı sanımızı da neymiş o müthiş fikir onu söyle.
Hay Allah, unuttum.
Kariyerinde hep iyi işlerde yer alma geleneğini doksanlarda Şehnaz Tango'yla sürdürdü Perran Kutman.
Seni iyi gördüm Şehnaz.
Evet Ziya, iyiyim. Galiba çok iyiyim.
iki binli yılların sevilen dizilerinden Hayat Bilgisi'nin başrolünde de Kutman vardı. iki bin üçte yayınlanmaya başlayan dizinin Afet Hocası'ydı ünlü oyuncu.
Komedi dalında ikinci bir çıkış oldu. Çok çabuk izleyiciye geçti. Yeniden çocuk hayranlarım oldu ki onlar beni çok mutlu ediyor. Hayatımdan çok memnunum. Sağlığım el verdiği sürece dilerim böyle mutlu mutlu devam etsin.
Sınıflarınıza, sınıflarınıza, Filiz, sınıflarınıza, sınıflarınıza.
Bu ne bu?
E, koyun Afet Hocam.
Hoca camide, hoca camide.
E, e, hoca camide ama koyunlar okulun bahçesinde. <laughs> E, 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 şu anda bir işleri yok.
Bunların ne işi var burada?
E, kurban sezonunu bekliyorlar. E, kurbanlık olarak o zaman hepsi iş bulacak ya. <laughs>
Perran Kutman, Hayat Bilgisi'nin Hababam sınıfının taklidi olduğu iddiasına bakın nasıl yanıt vermişti.
Okul dizisi bu. Yani Sidney Poitier de e, Amerika'da böyle bir şey yapmıştı. Geldiğinde o Hababam sınıfından etkilenerek yapmamıştı yıllar önce böyle bir filmi. Bu tip okullar genelde böyledir. Yani onun için bir benzerlik söz konusu tabii ki var. Her okulda olduğu gibi var.
Sinema ve dizi kariyeri boyunca hep büyük filmlerde rol alan Perran Kutman, soyadını bin dokuz yüz yetmiş üç yılında evlendiği Yeşilçam oyuncularından Hüseyin Kutman'dan aldı.
Dersimiz yeni başladı. Bu yıldan soramayız değil mi?
Evet.
Ya geçen yılki derslerimiz? Unutmuşsundur değil mi?
Bilmem.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Hüseyin Kutman'dan boşanmasına rağmen Kutman soyadını eski eşinin de izniyle kullanmaya devam eden Perran Kutman, bin dokuz yüz seksen yılında müzisyen Koral Sarıtaş'la evlendi. Perran Kutman ve Koral Sarıtaş mutlu evliliklerini yıllardır devam ettiriyor.
Koral'la elli bir yaşını kutlamak. Bir şey itiraf edeyim mi? Ben ondan iki yaş büyüğüm. <laughs> Çok güzel bir gece tabii, çok mutluyum.
Çok keyif alıyorum ben de. Ee, karımın başarısından ben de gurur duyuyorum.
iki bin on dört yılından bu yana oyunculuk yapmıyor olsa da Perran Kutman aldığı ödüller, çektiği filmler ve oynadığı karakterlerle Yeşilçam'ın yaşayan efsanesi.